Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracül Vehhac'ın dersine devam. Kitab-ı Rehni. Selam bitti. Rehen aslımızda çok gerekli ha. İpotek. Rahin, rehen verene. Murtehin, rehin kabul edene. Merhun, evi rehne verdi ona merhun diyorlar. Ya da rehen diyorlar. Anlaşıldı mı? La yesihhu ila bi icabin ve kabul. İcab-ı kabul var. Dedi hocam senin paran benim üzerinde bir milyon var. Onun yerinde ben bu evi ipotek yaparım. Bizde var mı yok mu? Bu caizdir. İcab kabul, icab kabul. Ve in şurite fihi muktadah. Yani muktadahu rehnin muktadası istekte. Ke tekaddumil murteheni bi. Önce rehni veriyor. Ke tekaddumil murtehen. Yani merhun dese daha iyi olurdu. Ke tekaddumil murteheni bihi ev şurite fihi maslahatun lil akdi. Mesela adam diyor ki ben bu arabayı sana vereceğim diyor banka. Sen onun yanında bana takaddumi ev yapacaksın. Önce bir ev bana kira, yani rehin vereceksin, ipotek. Yaparlar ya. Bu muktada rehnin gereğidir ha. Doğru mudur? Doğrudur. Ev maslaha. Bir şart maslahat ifade eder. Lil akd. Kel işhat getir. Bana şahit getir. Ben bu evi sana satarım ya da bu arabayı bana şahit getir. Ev ma la garada fihi. Garad yok. Mesela diyorum benim ipoteğimi sana vereceğim, bu rehnimi, bu eşeğimi. Ona ot yedirme, üzüm yedir. Bu, bu ne? La garada fih. Sahhal akdu. Böyle yerlerde akıt caizdir. Bak yine söylerim. Takaddüm mürtehin bihi rehni vereceğin bir maslahat ifade etmesi işhad almak için böyle bazı şartları zarar vermeyecek şekilde ise akdimizi bozmaz. Ve in şurite ma yedurrul murtehin batala rahin. Bak, rahin diyor ki ben murtehin kaçtaki adam, ben bunu sana vereceğim ama o şartı murtehine zarar. Batala rahnu, böyle rahin olmaz. Çünkü burada murtehine zarar vermesi caiz değildir. Mesela ben ne diyorum?
Diyorum ki ben bu malı sana satıyorum, bir ay sonra satacaksın. Şartım bu. Ben bu arabayı veriyorum. Benim şartım bir ay sonra bu arabayı satacağım. Bu zarar kimedir? Murtehinedir. Batalar rehnu, bu akd olmaz. Akd rehn olmaz. Ama ve in nefa'a el murtehine ve darrar rahine. Size dedim rahin ile murtehin. Murtehine zarar, rahine, rahine zarar, murtehine kar. Ke şartı menfaati lil murtehin batala şartu, bu şartlar yerinde değildir. Şartı menfaati lil murtehin ne? Ben bu ineği sana rehin vereceğim, sütü sen içeceksin. De bakayım de. Ben bu ineği rehin vereceğim, rahin diyor murtehine, kar mürtehine. Böyle bir şart. Batala şart. Demek o süt de benimdir ha. Ama kim bakacak? İneğe kim bakacak? İnek ipotekte. Kim ot verecek? Kim ahura atacak? Kim altını temizleyecek mesela? Şimdi söyleyecek. Keder rehnu fil azhar. Evet. Rehn de bozuldu diyor. Lev şurite en tahduse zevaiduhu merhuneten fel azhar fesadu şart. Diyorum ki rahin mürtehin bu inek tek e, merhun değildir, rehin değildir. Zevaidi buzağı da rehin olsun. Zevaidi tahdus. Bak kafayı çalıştır. Yani bundan sonra olan bizim bu ineğin yavrusu da rehin olacak. Fel azhar fesadu şart. Hoş değil. Ve ennehu meta fesed fesedel akde. Bak şart bozuldu da akde rehinde gider. Evet. Şimdi dikkat edin. Şartul akdi, akdi rehin yapan kevnu mutlak tasarruf. Mutlak tasarruf demek yani aklı yerinde, kafası çalışır. Yani ehli teberru, <clears throat> mukreh değil, muhtar. Fela yerhenul veliyyu mâle sabiyyi vel mecnun. Veli, veli ben mesela. Kendi çocuğumun malını rehin veremem. Benim bir sabi, erginlik çağına gelmemişe sabi diyorlar. Ya da mecnun. Onun malını ipotek veremem. Ve la yertehinu lehuma. Onlara ipotek de almam. Lehuma mecnun ile sabi. İlla li daruretin ev gıbtatin zahire kar var.
Şartur rehni, şimdi rehne gel. Kevnu aynen. Görünen bir şey olsun. İpotek görünen bir şey olsun. Fil as-sah. Aynı anladınız mı? Yani satılacak, alınacak. Benim borcum birisinin üzerindedir, sana ipotek verdim. Oldu mu? Olmaz. Aynı değil ki deyndir. Bak bunu iyi öğren. Diyor ben araba aldım bankadan. Benim borcum da şu arkadaş üzerindedir. Çeklerim var, onu rehin ederim. La yecuz. Eyekuna aynen, bu deyndir. Bu da fil as-sah diyor. Demek gayri as-sah'te ama adam diyor ben bu evin kiryasını sana rehin ederim. Bak kafayı çalıştır, acele etme. Ben bu evi kiraya verdim. Bankaya diyorum ki sen arabayı verdin, tamam ben de bu evi kiraya vermiyorum. Ev, evi kendisi vermiyorum ha rehn. Evin kirasını rehn ediyorum. La yasah. Ayn değildir. Şartur rehni kevnu aynen fil as-sah. Deyn olmaz. Fil asah'tan anlaşılır ki deyn de olur. Mukabil asah'ta. Biraz geniş bakıyor ha. İhtilaflı bir konu. Yasihu rehnul muşa'i. Rehnul muşa' caizdir. Rehnul muşa' ne? Benim senin arasında bir tarla var, muşa'tır. Biraz benim, biraz senin. Parçalanmamış. Muşa demek taksim edilmemiş. Şeriktir. Ben banka diyorum ki benim arkadaşlarım da var. Şu payım burada, sehmim payım, rehin vereceğim. Caizdir. Vel ummu dunel veled ve aksihi de caizdir. Ben bu ineği rehin ederim. Banka diyorum. Asla indirgemek için. Buzağını vermiyorum. Ya da buzağını rehn ediyorum. Anasını vermiyorum. Caizdir. Fıkhı iyi bilirseniz ilim talebesisiniz. Bir de asra indirgeme. Ve indel hace yuba'an. İndel hace ne demek? Mesela diyelim adam borcunu vermezse indel hace, devlet ya da banka kalkacak o iki hem ineği hem anasını beraber satar.
Ve yuvezza'u semenu aleyhima tabi. Paralar ona göre, bazı paralar ananın parası rehindedir, buzağın parası rehinde değil. Yuvezza paylaştırılır. Vel essah en tukavvemel ummu vahdaha. Anayı yani ineği ayrı takvim edeceksin, değer biçeceksin. Sümme ma'al veledi fezzaid kıymetu. Bakın şu bu inek ne kadar yapar? on bin. Buzakla beraber on beş bin. Demek beş bin buzağındır. Buzak rehinde değil ha. Ve rehnul canni vel murted ke bey'ihima. Değerli kardeşlerim. Cani burada demek abdır ha. Bende bir köle var, canidir. Ölülecek yani kısas edilecek. Cinayet işlemiş. Murtet. Eskiden mutlaka öldürüyorlardı ya. Size ispatladım ki öyle değil. Siyasi bir meseledir. Bizim bazen hadislerde anlama zafiyeti illa görünür. Adam mürted oldu bizim köle. İslam devleti onu ele bırakmaz diyor. Kebey'ihima. Bey'i caizse bu da caizdir. Rehni, bunun rehni bey'ine bağlıdır. Acaba satılır mı? Ulan satılsa zaten adam yarın ölecek o köle. Resmen adamı kandırdın. Mürted zaten yarın ölecek. Değerli kardeşim, hep kölelerden bahseder bizim İmam Nevevi. Ve rehnul müdebberi, müdebber köle hangi? Ben öldükten sonra sen azatsın. Müdebber bu ha. Akdi müdebber. Vel muallaki etkuhu bi sife. Atkı bir sifete bağladım. Ne de? Yani eğer filanker askerden gelse seni azat ederim. Bak muallaktır. Bunu rehn yapabilir misin? Yümkünü sebka hulûlü deyn. Belki deynden daha evvel, yani bu şart deynden evvel adam hemen askerden gelir. Zaten bu köle gitti. Batilun alel mezheb. Şafi'de bu batıldır. Siz düşünün. Ben sana bir köle müdebberdir. Ben her an ölürsem o azat edilir. Buna rehn sayılmaz ki diyor. Muallak bir sıfatın de her an adam askerden ya da hastalıktan rahatlanır. Muallak bir sıfat her an gidebilir. O zaman rehn yok ki. Batıldır.
Velev rahene ma yesluhu fesaduhu. Ama hemen bozulan bir şeyi rehn ettim. Üzüm. Bankaya dedim ki siz bana arabayı verin, bir ton üzüm size rehin ipotek yaparım. Bir ton üzüm vereceğim. Ama üzüm fesadı acilendir. Fe in emkene teşfifuhu. Kurutması caiz midir? İmkan var mı? Kerrotebin feale teşvif eyle olur. Feale kurutacaksın. Üzümü ne yapacaksın? Kuru üzüm yapacaksın. Ve illa teşvifi kabul etmez. Fe in rahanehu bideynin halin ev mueccelin yahillu kable fesad ev şarata bey'ahu ceale semere sah. Bak, borç hemen ise olur. Üzüm bozulmadan bizim borcun zamanı gelir. Yine olur. Çünkü rehin var. Sah. Ve yuba'u inde havfi fesadihi ve yekunu semenuhu rehnen. Bak banka diyor ki bu bir ton üzümü hemen satın, parasını rehin yapın. Çünkü korkuyor. Evet. Ve in şarate men'a bey'ihi lem yesa. Adam dedi satamazsınız. Be, hem üzümü veriyor hem satamazsın banka efendi diyor. E kendi kendine bozuluyor. La yesah. Ve in atlaka fesed diyor. Ben buraya gayteli görüyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.